Su takımı, çay takımı ve yemek takımı. Bunun fiyatı nedir porselen takımın?
Fiyatı porselen takımının yani ortalama hatırladığıma göre 5000 diye hatırlıyorum ama net değil yani ortalama 5000.
Hı hı. Tabii o zamanlar. Canım sen bir şey söylemedin İrem.
Evet.
Bu yüzüğün en azından gold olsa belki çok da sırıtmazdı diye düşünüyorum.
Yüzük
Çünkü
Evet.
olmasaydı keşke.
ya hiç aynen olmayabilirdi.
Olmayabilir, evet. Ama böyle bir şey dinleyeyim, dinliyorum seni.
Ve devam edeyim.
Tamam.
Şurada bir cam bir kap görüyorum.
Hı hı.
Masada tek o cam galiba.
Evet. Hı hı.
Biraz sırıttığını düşünüyorum onun. Çünkü diğerleri beyaz, gold.
O mecbur biliyor musun? Çünkü trileçeyi yaptığın kaptan alırsan dağılıyor. Zaten kabın içinde bile dağıldı.
Başka bir kap kullanabilirdim. Beyaz.
Evet, sütlü dağıldı.
Sütlü ya.
Yani bilmiyorum, ben biraz sırıttığını düşünüyorum.
Hı.
İçecekleri cam şeye koymuş.
Evet, koydum bu sefer.
Onu beğendim.
Bir de sana özel meyve suyu koydum.
<laughs> Tebrik ederim.
Hamilesin diye asitli içecek koyayım dedim.
Gerçekten mi?
Meyve suyu şeftali içebilirsin rahatlıkla.
<laughs> Çok teşekkür ederim düşündüğün için.
Biz sadece su içelim, çay içelim o
Sonunda yani.
Siz çay içebilirsiniz ama bir şey isterseniz ekstra
zaman.
O meşrubattan da içebilirsiniz yani.
da getirebilirim. Evet, ondan da içebilirsiniz. Şimdi özellikle hamile diye ben düşündüm.
Teşekkürler.
Hı hı.
Evet, evet. Böyle takımlara yüzük uyduramıyorsanız güzel peçete katlama stilleri var.
Aa, aslanım
Evet.
Açın internetten bakın yani.
merak ettim.
İlla ki yüzük kullanmak zorunda değilsiniz. Elinizin altında telefon var, internet var. Bir bakın, araştırın. Mesela ben en kötü ihtimalle şunu tavsiye ediyorum. Yine edeyim sana da. Böyle.
Ay, çok iyi bir fikir aslında.
Gördün mü?
Evet, çok da şık duruyor.
Bu artık çok sıktı.
Bu şekilde.
Ya bu model
Evet.
Evet, çok da şık duruyor.
Yani en azından bu şekilde yani hiç yüzük riskine girmemiş
her evde.
Evet, aslanım bundan sonra bu şekilde de kullanacağım.
olurdun.
Çok beğendim şu an.
Yani bu fena değil gerçekten.
Fena değil.
Ama farklı da katlama stilleriyle birlikte mesela kaşıklarla birlikte şu şekilde koyabilirsin yan kısma.
Bazen öyle yapıyordum aslanım, evet. Böyle bir arada.
Evet ama baktın yüzük koymuşlar, ben de bir yüzük alayım dedi.
Evet, inci yerine bunu koyayım dedim.
Ama bu inanın o kadar tamamlayıcı bir parça ki. Bu masayı hani rezil de ediyor, vezir de ediyor. Gerçekten öyle.
Biraz bitirmiş.
Havasını değiştiriyor masanın.
Evet.
Hı hı. Evet. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben bak farklı bir yorum bulunmuyor benim.
Hı hı.
Genel olarak uydurmuş, onu beğendim.
Evet. Şu
Ay evet.
Arnavut biberi miydi?
Evet.
Evet, acı biber.
Kim yiyor bunu?
Hayır, bu Arnavut biberin olduğunu, <laughs> ismini Arnavut biberi olduğunu bilmiyorum bu arada.
Ben yiyorum.
Aa, Arnavut biberi bu.
Biz süs biberi deriz.
Evet.
Süs biberi de diyorlar.
Öyle derler.
Bravo.
Evet.
Evet, evet aslanım.
Sen mi yaptın turşuyu?
Turşuyu ben yaptım. Babamın balkonunda normalde babaannemlerde de çok oluyor ama babam balkonuna oradan tohumunu getirmiş, ekmiş. Ben de her gittiğimde bunları toplayıp bu şekilde turşu yaptım. Sizlere de sunmak istedim.
Eline sağlık.
Ama bunu koymamın bir sebebi var aslanım.
Hı.
Acaba benimle bir challenge'a girmek isteyen bir gelin var mı? Acaba kaç tane, 30 saniyede kaç tane yiyebilir benimle?
30 saniyede kaç Arnavut biberi yiyebilir challenge'ı?
Evet. Kim girer benimle bu challenge'a?
Ben bir tane bile zor yerim, ben katılmıyorum.
Ben hiç acıyla aram yoktur.
Challenge.
Katılamam.
Aslanım, ben acı çok severim.
Evet.
Bir Diyarbakırlı olarak acıya bayılırız biz.
Aa evet. Evet.
Süs biberini sık sık kullanırız yemeklerimizde.
Tamam.
Ben yapabilirim yani, hatta ben yapabilirim. Başka da kimse yiyemez.
Hadi canım.
<laughs> Benim kadar kimse yiyemez bu biberleri,
Bakalım. Görelim
Yapmak istiyor musunuz
kim sevemez.
bakalım.
gerçekten şu anda?
Evet, neden olmasın?
Yapalım aslanım.
Siz bilirsiniz valla, nasıl yapılıyor bu? Yani sizden çıktı bu fikir.
Yalnız canım senin gününde bugün sonra zorlanmayasın.
Olsun, daha iyi olur bence. Günün sonunu hızlıca getiririz böyle.
O kadar iddialısınız. Peki 30 saniye tutalım o zaman. Şimdi nasıl sayacağız şurada?
Ben sayarım aslanım.
Yani bunu
Gelin.
Önümüze mi koysak?
bölseydiniz keşke.
Evet, 10 tane.
Evet, bir tane koymuş.
O zaman ben şöyle dur bakayım.
Sanki acı yiyin de acı konuşun der gibi.
Ben o zaman ayırmam lazım. Hani dur 1, 2, 3. Baksana küçükler de var. Hani küçük de olsun.
Evet, küçük
<laughs>
<laughs>
olsun biraz. Arkadaş zorlanabilir.
Bakayım.
Aa, öyle mi diyorsun?
Öyle mi?
Evet.
Beni zor durduruyorlar tatlım.
Oo. Seni zor duruyorlar.
Evet, hatta
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani bilmiyorum, emin misiniz bunu yapmak istediğinizde ya? Ha?
eminiz aslanım.
Diyorsun.
Hı hı.
Gaza gelmiş arkadaş biraz daha.
Vay be. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mu?
Normalde de yiyorum yani sizin yanınızda yemiş olacağım tekrardan.
Aslanım şöyle mi olsa, kim daha hızlı bitirse mi acaba?
Öyle mi acaba?
Yani çünkü bu 30 saniye bence az.
Hadi canım. O zaman ben 20 tane koyayım. <laughs> 2, 3, 4, 5.
Koyun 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 koysun değil mi Sinemciğim?
5 tane orada. Heh. Dur küçük de koyayım sana.
Hepsi de büyüklü küçüklü.
2, 3,
<laughs> Bol
4, 5, 15 oldu.
Sanki biraz Sinem'in yüzü bir titredi gibi böyle.
Yok, gülüyorum ben sadece.
2, al hadi bakalım. 20 tane var. Bunu da bize bırakın bari.
Bu arada ben acıyı sadece sofrada severim.
Hı.
Onun dışında
İsterseniz bir yaprak sarması falan atın ağzınıza.
Ay, ne yap?
evet.
Vallahi kıyamadım.
Biz acıktık bayağı.
Al, al, al. Bir yaprak sarması at ağzına. Al, al. Nasıl dolma bu arada sarma?
Güzel ekşi.
Ha, sen de yiyecek misin?
Hı hı.
Ye annem ye.
Yiyorum aslanım.
Ay biri yer bir tokat.
Ne yaprağı demiştiniz?
Aynen, siz de bakıyorsunuz.
Biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar.
Niye hayatım, sen hamilesin bir de.
Yok,
Siz de yiyin kızlar.
<laughs>
teşekkür ederim.
Evet peki o halde al bakalım turşunu, biberini. 30 saniye tuttunuz mu? Bakalım 30 saniyede kim bitirecek ya da kim önce bitirecek? 3, 2, 1, başla. Ay challenge'a da bakın ya Allah. Yok artık. Oo. Ay ne olur iyi misiniz ya? Ben korkuyorum, korkutmayın. Ne diyorsunuz?
Mideleri yanacak.
Mideniz yanmıyor mu?
Beren bir kızardı zaten.
Alışmış ama.
Ben bir tane bile
Kim?
<laughs> Beren.
yiyemiyorum.
Beren nasılsın yavrum? İyi misin? Tamam de.
Doğalallık.
İzlerken midem yandı benim.
4, 3, 2, 1. Bırakın. Sayalım bakalım kaç tane kaldı. Vay. Vay. Bu miniyi saymıyorum, demin kaçtı. 3 tane.
Yalnız hala ağızları dolu Aslı Hanım.
İkisinin de ağzı dolu. Yutun bakayım. Yutmaları mı lazım? Sen de az değilsin dış ses ya. Baksana zaten belli.
Ben daha yiyemem.
Ama gerçekten.
Ağzıma ateş şeyi de olabilir aslında.
<laughs> Beren'i alkışlayalım mı?
<laughs>
3 tane kalmış sadece.
Tebrik ederim.
Sende de var.
Aslanım ben hızlı değilim sadece.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane.
Ben bunları da yerim.
Yersin, illa ki yersin ama.
Yerim. Bana tatlı gibi geliyor.
Bir de 9.
Gerçekten.
Bir de 9 yani pes.
Efendim canım.
Yarısı kalmış orada Sinem.
Yani gerçekten.
Yok, hızdan dolayı ben yavaş yiyorum. Normalde yemekleri de yavaş yerim.
Sinemciğim sen beni hafife almışsın. <laughs> Hafife alma.
Alkışlayalım ama arkadaşlar.
Devam devam, afiyet olsun.
Ben buradan devam ediyorum.
Beren'cim tabii tabii devam et. Maşallah kızım, bari yanında gözleme de ye.
Devam et. Afiyet olsun.
Ay.
Makyajın aktı hayatım biraz.
Yo.
Ağlıyor sanki.
Aa, ama kızım bu tat, bu acı falan değil mi ya?
Acı değil ya.
Acı acı.
Bir bakın.
Bayağı da acı.
Benim acı eşiğim çok düşük.
Tadın bakalım.
Yani düşük mü derler, yüksek mi derler? Ben yani bana normal geliyor.
Bence düşük canım çünkü olmadı kes.
Ama hızlı hızlı değil. Bak ben keyif alarak
Beni kesmedi seni sana da yet.
Tamam tamam, tatlı acı gibi böyle.
yiyorum.
Bak ben bile
Ama aslanım siz en küçüğünü aldınız.
en küçüğünü aldım hep.
Şu büyüklerinden bir alır mısınız?
Hadi ya barut.
<laughs> Bir de benim hepsi <laughs> büyüktü.
Vallahi tebrik ediyorum, bu challenge neyse bunu sen kazandın Beren'cim.
Evet. Tebrik ederim ben de yani.
Kazandıysa o zaman. Hadi afiyet olsun hanımlar.
Afiyet
Afiyet olsun kızlar.
Ay canım hiç bu kadar biber turşusu çekmemişti ya.
<laughs> Öyle bir yedim ki aslanım.
Güzel oldu vallahi. Öyle bir yediniz diyelim.
<laughs> Evet, evet.
Afiyet olsun.
Acıyı çok seviyorum. Beni hiçbir şekilde rahatsız etmedi. Kendisi de kendisine güveniyordu ama ben kazandım.